Merhaba. Yeni bir araba aldık. Öyle dedik videosunu çekelim başlangıç için. Toplanacak bir araba. Garajı açıyorum direkt. Bakalım içeride ne var. Evet, yavaş yavaş farları gözükmeye başladı. Aa, bir Taunus mu yoksa? Bakalım. Bu Taunus'un yarısı yok. Nasıl Taunus bu diyebilirsiniz. Bu bir P100 pickup. Hadi gelin bir kaputun içine bakalım nasıl bir arabaymış. Kapısını açalım. Klasik Ford direksiyonun altında bir kolu var. Açtık. Bakalım içinde nasıl bir şey var. Hemen şöyle göstereyim. Ford Pinto motoru var üstünde. Blok numarası 205. Güzel bir şey. Daha sağlam olduğunu düşünüyoruz biz. Sierra'larda da bu motor çıkıyor. Hani 205 blok, hani 2000 motor bu. Biraz daha içinin malzemesinin falan daha kaliteli olduğunu düşündüğümüz motor. Yoksa bildiğiniz Taunus motoruyla aynı. Şu anda şurada benim genelde bu motorlarda sıkıntı çektiğim egzoz koruması falan filan da var. Bu buji kablolarının yanmasını bayağı engelleyen bir parça. O durması çok hoşuma gitti. O parçayı bulmak çok zor. İşte aküsü, denge tankı, radyatörü, kaputun içi de bu şekilde. Şu an gördüğünüz gibi bu da bayağı darmadağın. Şu an garajın içindeyim. Daha kapısını açmadım. Dışarıda da yıkamadan sonra, temizlikten sonra tekrar daha güzel videolarını çekeceğim. Hadi aracın motoruna bir marş verelim. Bakalım neler oluyor, nasıl bir sesi var görelim. Gördüğünüz gibi böyle tamirler yapılmış. Bu tamirlerin tamamı sökülecek. Yani buna böyle bir sünger koyup üstünü kaplamak yerine iki tane daha temiz koltuk konulabilirdi. Hani daha bir şey yapılıyor bari, en azından daha temiz olabilir. Bakalım biz neler yapabileceğiz. İnşallah daha güzel koltuklar buluruz. Daha güzel şeyler olur. İnsanlar yardımcı olur. Daha güzel şeyler elimize gelir.
Arkadaşlar önce hijyen deyip kapıları, döşemeleri, o iğrenç kokan şeyleri, toz toprak içinde olan, böyle sanki un gibi ufalanan her şeyden kurtulmaya çalışıyoruz ki arabayı baştan yapabilelim. Temiz hem de sağlıklı olsun diye. Gördüğünüz gibi şu an aracı yıkamaya götürdük. Toplamaya başladığımız bir araç olduğu için ilk başta bir yıkattık. Eksiklerini, gediklerini görelim. Çürüğü çarığı varsa onları görelim. İşte yıkamada zaten biliyorsunuz bayağı bir ihtiyaçlar ortaya çıkıyor. İşte su alan yerleri, paslı yerleri vesaire, çamur olan yerleri falan vardı. Onlar da temizlenmiş oldu. İçini söktüm komple. Gördüğünüz gibi. Koltuk komple söküldü. Bu demirler bayağı sağlam. Bunların üzerine bir kaplama yapılıp güzel bir koltuk şekli verilecek bunlara. İşte içini falan temizledik. Daha o pis kokular falan gitti. Şu anda işte daha sabun kokuyor en azından. Biraz daha temiz oldu. Kasası bu şekilde. Daha önceden boyanmış ama açıkçası şu an normal boya yerine buna bir polyera veya daha da tekrar boya yapılıp bir ahşap kaplama daha mantıklı olacaktır. İşte plakaları takılacak. Muayeneden geçecek. Ufak tefek işleri var, yapılacak. Kasa belki kaplanabilir, belki üstü tente olabilir. Çok çeşitli şeyler olma ihtimali var. Daha oralara çok var. Tabii bu düşüncelerle alındı ama göreceğiz. Yani içi bu şekilde. Motor kısmını daha temizlemedim. Orayı çekmiyorum. Motor kısmını da çektiğimde orayı temizledikten sonra, bakımları yapıldıktan sonra oraları da çekeceğiz. Şu anki durumumuz bundan ibaret.